Merhaba AstroPlay izleyicileri, 2016 yılı ve sevgili aslanlar. Tabii ki iş hayatınız ve sağlığınızla ilgili 2016'da neler yaşayacaksınız? Tek tek bakacağız, tek tek inceleyeceğiz, ay ay sizlere sunacağız. Evet, öncelikle Plüton biliyorsunuz yıl boyunca sağlık evinizde uzun süredir beklediğiniz güzel haberleri verecek. Sağlığınızla ilgili ve kafanıza takılan her türlü olayı sonuçlandırmış olacaksınız. Ama biz diyoruz ki önce Ocak ayında bakalım iş hayatınızla ilgili neler var. Öncelikle Merkür Retro yapıyor Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'na şöyle baktığımız zaman sizin iş hayatınızda ve tabii ki sağlık evinizi de etkiliyor. Orada Plüton'la birlikte Merkür Retrosu olunca da sizin sağlığınızı, akciğerlerinizle ilgili, solunum yollarınızla ilgili, alerjik durumlarınız varsa, diş problemleriniz varsa, kadınların daha çok yumurtalık ve rahim sorunları varsa tüm bunları bir gözden geçirmelerinde fayda var diyoruz. Hemen sağlık evinde daha çok şöyle bir iş hayatına bakalım. Merkür Retrosu'nda iş hayatınızla ilgili yaşadığınız insanlara çok dikkat etmek zorundasınız. Yani birlikte iş yaptığınız insanların sizin üzerinizde yaptığı olumsuz etkilerden etkilenmemek istiyorsanız biraz daha dikkatli hareket edeceksiniz ve iş hayatınızdaki o sürtüşmeleri birazcık ölçü getirmek zorundasınız ya da iş yaptığınız insanlarla aranızdaki mesafeyi korumak zorundasınız. Çünkü bazı insanların sizin üzerinizdeki etkileri bazen negatif olabiliyor ve özellikle 6. ev sağlık evinizi ve ruh sağlığınızı da etkiliyor. Yani sizi de iş hayatınızdaki iş yaptığınız insanlar sizi depresif yapabiliyor ki bu Ocak ayı için bu oldukça geçerli. Venüs Yay burcunda sosyal ilişkileriniz güzel, iş yaptığınız insanlarla işte öğle yemekleri, akşam toplantıları derken sosyalliğinizle iş hayatınızı birlikte çok güzel götüreceksiniz. Jüpiter Başak Burcu'nda retro yaptığı için de dikkat etmeniz gereken tek şey parasal konular. Evet, sizin para evinizde Jüpiter retro yapıyor. Uzun süredir alamadığınız paralar tekrar gündeme gelebilir veya çok çalışıp hala paramı ya da istediğim finans bolluğuna kavuşamadım da diyebilirsiniz ama Merkür Retrosu ve Jüpiter Retrosu sayesinde bazı işlerinizin, eski işlerinizin düzeldiğini de göreceksiniz. Aslında bu retroların üçgen açıları, güzel açıları sizi her bakımdan da destekliyor diyoruz ve tabii ki Satürn'ün yayda olması sizin kurumsal işleriniz, kurumsal çevreniz tarafından olumlu destekleniyor. Siz karşılaştığınız insanlarla kuracağınız diyaloglar sizin için önemli çünkü sıradan insanlarla karşılaşmayacaksınız.
Şubat ayı çok daha ilginç. Merkür Oğlak ve Kova'da yine çalışacaksınız, güzel kariyer yapacaksınız. İş ortaklıkları ve iş birliklikleri sizin için çok önemli olacak. Kimlerle işbirliği yapıyorsanız onlara çok dikkat edin. Yeni fikirler ilginizi çekse bile geleneksel yapınızdan ya da alıştığınız işin dışına, çemberine çıkmamaya çalışın. Yeni fikirler ilk önce size cazip gelebilir ama daha sonra sizin alıştığınız işlerdeki ortamı bozabilir, sizi zorlayabilir, şartlarınızın şekil değişmesine neden olabilir. Jüpiter Başak'ta retrosuna devam ettiği için de hala parasal sıkıntılarınız Şubat ayında da devam edecek ama bu parasal sıkıntıları sıkıntı olarak görmeyin. Paranızı nasıl kullanmanız gerektiğini, para ile ilgili açılmamanız, bütçenizi daha dengeli götürmeniz için bazı retroların size artı getireceğini unutmayın. Retroların artısında çok düşünmeniz gereken konu var ki Şubat ayı para ile ilgili konuları gündeme getirecek. Evet, Mart ayına geldiğimiz zaman tabii ki tutulma var. Nerede? Sizin para evinizdeki tutulma, 9. finans evinizde, karşı 8. finans evinizde. Yani iş yaptığınız insanların size ödemeleri konusunda biraz zorluklar yaşatacak. Hatta kurumsal işleriniz, hatta bir takım vergileriniz ya da bir takım ödemeleriniz varsa, faturalarınız varsa burada yaşanacak olan zorluklar. Hani siz çok güzel iş yapacaksınız ama işinizin karşılığını biraz ödemeler geç olacak. Buna dikkat edeceksiniz. 23 Mart'taki terazideki tutulma çok daha farklı olacak. Sizin çevrenizdeki bazı insanların, dengesiz insanları dengelemeye çalışırken birazcık zorlanacaksınız. Yani ilişkilerinizdeki o dengeyi kurmak için biraz size zorluklar da olacak ama olsun diyoruz. Onların da üstesinden geleceksiniz. Evet, Venüs tabii ki Kova burcunda ve Balık burcunda ilerleyerek şöyle bakıyoruz. Yine sizin iş ilişkilerinizi zorlarken sizi yeniden hayata bağlayacak güzel şeyleri de getirecek. Yani günlük hayat temponuzda bir bakıma eğlenceli de olacak. Mayıs ayında Merkür 21'ine kadar retro yapıyor Boğa burcunda. Boğa burcu sizin kariyer evinizde. Lütfen dikkatli olun. Kariyer evinizde yaşanabilecek zorluklar. Kariyer evinizde sizinle birlikte iş yapan insanların sizin üzerinizdeki iniş çıkış tahakkümleri. Yani bir gün başka hareket, bir gün çok daha farklı hareket ederek sizi şaşırtmaca düşünceleri canınızın sıkılmasına da neden olabilir. Ama Merkür kariyer evinde retro yaparken kariyerle ilgili işleri de Biraz inişli çıkışlı ve gelgitli medcezir yaşatıyor. Çünkü Merkür biliyorsunuz hiçbir olayı durağan hale getirmiyor. Retro yaptığı zaman durağan halinde bile kargaşa yaratıyor. Evet, Venüs Boğa burcunda, tabii ki İkizler burcunda olduğu için de sizin aklınız karışık. Bir yandan iyi işler yapmak istiyorsunuz ama bir yandan da kariyer evinizde yaşanan aksilikler canınızın sıkılmasına neden oluyor. Jüpiter de Mayıs'ın sonunda düz hareketine geçiyor. 28 Mayıs'taki de Akrep Burcu'ndaki Mars sizi biraz daha enerjinizi coşturuyor. Evet, ama bu arada aile içinde bir takım kargaşalar da yaşatıyor. Aile mi iş mi, iş mi aile mi? İkisinin arasında o gidip gelmeler, bir şeyi çok derin düşünmeniz gerekiyor. Bu arada size ne düşünceyle yaklaşırlarsa yaklaşsın, olayların arkasındaki gerçek düşünceleri bulmaya çalışın. Özellikle Merkür Retrosu'nda çok iyi düşünün diyoruz. Haziran ayı, evet, Merkür Boğa'da ve İkizler'de çok hareketli bir döneme giriyorsunuz. Özellikle İkizler'e geçtiği zaman daha da hareketlisiniz. Mayıs ayı, Haziran'ın ilk haftasında oldukça iyisiniz. Önemli kararlar, bozulan işleriniz düzeliyor. Kendinizi daha rahat, daha iyi hissediyorsunuz. Venüs İkizler'de Yengeç'e geçtiği zaman birazcık çevreniz, düşünceler, içinize kapanıklık, bazı duygularınızı içinizde saklama, bunlar da olan şeyler. Çünkü işinizle ilgili düzelmeler sizi mutlu etti. Mars da 29 Nisan'dan sonra Akrep Burcu'nda düzeleceği için de ayın sonuna kadar evet biraz dikkatli olun ama ayın sonunda her şeyin birden düzeldiğini göreceksiniz. Jüpiter'in de Başak Burcu'nda düzelmesiyle parasal bolluklara Haziran sonunda kavuşabilirsiniz. Ve tabii ki Temmuz ayı. Temmuz ayında kendinizi çok iyisiniz. Çünkü bilinçaltınız güzel çalışıyor. Temmuz'un ikinci yarısından sonra enerjiniz çok yüksek. Alkış alıyorsunuz, işinizde başarılısınız ve bu arada kariyer gezegeniniz Venüs de sizi ön plana çıkarıyor. Herkes size hayranlıkla yaptığınız işte takdir görüyor. Her şey çok güzel. Mars'ın da Akrep Burcu'nda ilerlemesiyle ailedeki düzensizlikler, düşünce dağınıklıkları bir anda toparlanıp her şey daha güzel oluyor. Temmuz ayınız çok iyi. Ağustos ayında para eviniz çok işlek çalışmaya başlayacak. Ağustos ayı bol bol gezip para kazanabilirsiniz. Her şey muhteşem. Hatta kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz ama Eylül'de biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Merkür retro yapıyor Başak Burcu'nda. Parasal sıkıntılarınız biraz böyle duraksayabilir, artabilir ya da para ile ilgili akışkanlık biraz azalabilir, biraz daha hareketsizlik olabilir. Ama bu sizin paranızı daha kısıtlı harcamanız için veya biriktirmeniz için Merkür'ün size oynadığı küçük bir oyun olarak düşünebiliriz. Venüs terazide Akrep Burcu'nda Venüs terazide ve akrepte. Bu da sizin için iyi. Çok bol bol yolculuk yapacaksınız dostlarınızla birlikte. Hatta iş ilişkilerinizi dostluklarla birleştireceksiniz ve bu arada Mars Oğlak'ta yine çalışma hayatınızla ilgili güzel şeyler. Yabancı ülkelerle yapacağınız çalışmalarda sizin günlük iş temponuzun ne kadar yüksek olduğunu ve gelecek olan tekliflerin çok daha iyi olabileceğini gösteriyor. Evet, 1 Eylül ve 16 Eylül'deki tutulma ile birlikte hayatınızın parasal yönde yeni kapıların açıldığını, eski kapıların belki de tamamen kapandığını ama yeni kapıların size çok daha huzur, mutluluk ve bolluk getirebileceğini söyleyebiliriz. Ve tabii ki Kasım ayı sizin için çok önemli. Gezeceksiniz, dolaşacaksınız, hayatınız önemli olacak, sosyal ilişkileriniz güzel olacak. Hatta sosyal ilişkilerinizde karşılaşacağınız önemli insanlar, önemli isimlerle kuracağınız diyaloglarınız iyi olacak. Mars bu arada sizin bol bol çalışmanıza ve bol bol çevrenizle iyi iletişim içinde olacağınızı gösteriyor. Ama bu arada rakiplerinizin de artacağını ve bu rakipler sayesinde de coşkunuzun daha da artacağını, rakipler bir çeşit sizi farklı bir motivasyona götüreceğini, hani rakip olduğu zaman insanlar ne kadar çalışıp ne kadar çalışmadığını görmek ister. Bir ölçümdür o. Rakip sizin için iyi bir ölçüm olacak ve siz nerede olmanız gerektiğini, ne kadar ilerlediğinizi ve işinizde ne kadar başarılı veya ne kadar eksikleriniz olduğunu göreceksiniz. Bu da sizin için olumlu ve sevindirici çünkü Jüpiter terazide size bu konuda muhteşem bir destek veriyor. Rakiplerinizden çok daha üstün olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü Satürn yayda da size bu desteğini esirgemiyor. Aralık ayı, evet, Merkür özellikle 19 Aralık'tan sonra bir retro dönemine giriyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü orada çalışma hayatınızla ilgili çok büyük sorumluluklar alıp bu sorumluluğu götürürken biraz yorulduğunuzu, biraz enerjinizin kısıtlandığını ya da çevrenizdeki insanların kurallarıyla sizin kurallarınızın çok örtüşmediğini görmek sizin birazcık canınızın sıkılmasına neden olacak ama bu da iyi bir şey. En azından kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz yeni konular arayışına götürecek ama siz siz olun, yine bulunduğunuz konumu korumaya çalışın. Mars 20 Aralık'tan sonra da Balık burcuna geçerek sizin parasal anlamda dışarıdan gelecek olan finansınıza katkıda olacak insanların çoğalmasına neden olacak. Jüpiter ve Satürn hala enerjisini çok güzel kullanıyor. Biliyorsunuz Eylül ayında Jüpiter sizin 3. evinizde küçük ilişkilerinize yüksek enerjiler ve iyimserlik yükleyerek sizi iyi olaylara getirmişti. Evet, Aralık ayındaki o Merkür Retrosu size birçok şeyin artısını ve eksisini gösterecek ama siz yolunuzda iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da muhteşem bir 2016 yılı diliyoruz ki öyle olacak diyoruz. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.